Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Şüheda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ölmeden de mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.